Bismillah diyelim. Keyifsizliği mi sordum Mehmet'im benim? Şimdi aldanan olsaydın, aldanan insanların özelliği neydi? Allah Celle Celaluhu'nun safkan rahmetinde değiller. Rahmetteler ama safkan rahmette, hayırlı rahmette değiller. Yeryüzü bütün insanlar verilen, vaat edilen güne kadar rahmetten istifa ederler. Kafir dahi olsa istifa ederler. Allah öyledir. Allah oluşundan. Anladın? Şimdi keyifsizlik. Bunun hakikatinde aldanan olsaydın, bu keyifsizliği sana şeytan muhakkak Rahmaniye çevirdi. Nasıl çeviriyor? İşte muhabbetsizim, işte yok bilmem neyim, çok ibadet etmem, çok dindar olmam lazım. Onun keyifsizliği bunlar der, sen de inanırsın, aldanırsın. O keyifsizlik ne keyifsizliği biliyor musun? O insan eğer esfeline dönükse, emmare ve esfelin pardon, emmare de esfeline bakanların %90'ı burada taklaya gelir. Kaçamazlar, aldanan oldukları için ha. Anladın mı? Aldanıyorlar. O keyifsizlik ya o gün şeytan övgüsünü bırakmadı kalbe, ondan dolayıdır, ya da dünyevi istek ve arzularına ulaşamamıştır. Bak insan Allah onu çevirmezse kendine, levvame ve üzeri mulhime. Şimdi mulhimenin halini yaşıyorsun. Mutmain. Onları hariç. Levvame artık işitebiliyor. O da fena değildir. Ama diğer bütün insanların böyle ne diyor, darlık neydi, demek ki neydi unuttum ben neyse. O fiiliyatın gerçeği budur. Ulaşamama. Çünkü o insan zaten dünyanın içine, bataklığın içine girmiş, kabul etmiyor. Anladın mı? İnsanlar bir şeyin peşinde koşturuyor Mehmet'im. Yani hiçbir insan amaçsız gözünü açamaz, nefes alamaz, yürüyemez. Ayakları bile Allah yürütür ki bir şeyin peşine gider. Anladın? Bu zümreler de bazıları Allah'cıyım diyor. Anladın mı? Kendini dindar diye tanıtıyor. Ama değil tabii. Onlar da işte övgü peşindeler. Övgü peşindeler. Mutsuz oluyorlar. Övülmedikleri zaman mutsuz oluyorlar. Şeytan bazen öyle yapar. Över, över, kandırır. Sonra bu övgüyü bazılarında azaltır. Taktiğidir bu onun. Bundan yapıyor bunu. Hüsrana uğratıyor. Niye peki yapıyor bunu? Düşün şimdi. Allah'a zıplasın nefsi. Allah'a isyan etsin. Yani hastı ya arkadaş. Her gün ölüyor onu, her gün övüyor. Eroin gibi. Basıyor basıyor. Artık o Müslüman övgü öyle bir alışmış ki.
Onu kestiğin zaman eroinin fiiliyatı var ya, zihinsel. Aynı zihinsel fiiliyata düşüyor. İçinden isyan başlıyor. Yani Allah'ın adamı çok harika ama tık yok. Düşünebiliyor musun onun krizini? Bunun darlanması böyle. Bunun darlanması böyle. Ondan sonra yani aynı kavmin darlanması hevaların üstündeler. Yani insan zaten niçin yaşar? Bir amaç için yaşar değil mi? Hani bazıları ben Allah için yaşıyorum diye sallarlar ama bazıları da dünya için. İşte o dünya karşılığını alamadıkları için nefsin darlanması. Nefis darlanır, çıldırır hatta. Hatta isyan eder. Bugün faturam var, son günü mü düşün şimdi? Nasıl isyan eder değil mi? Kadere de gider, Mevla'ya da gider değil mi? Hani bu darlanmalar böyle. Bir de İslami darlanma unutma. Hak Teala darlatıyor. O farklıdır. Onun kişi hikmetlidir. O darlanma ardından bir ferahlığı yaratması için yaratıyor Allah bunu. Unutma. Levame, muleme, mutmain. Darlanmalarının hikmeti budur. Avam öteki ya da cahillerin darlanması bak nasıl? Müslüman olmaya, Müslümanın olmaya şeyine yoluna girenin darlanması nasıl? Mehmet'im. Gördün mü? Ne kadar farklı değil mi? Yani ne neden niçinin cevapları unutma. Ve kalbini dinlemeyeceksin. İç sesini dinlemeyeceksin. Oradan bulamazsın. Hep aldanırsın. Hep yanılırsın Mehmet'im. Hep buradan alacaksın. Buradan alacaksın. Buradan gelen insanı darlatmaz. Perişan etmez. Anladın? O yüzden bileceksin. Darlanmayı da unutma. Böyle. Dünyevi darlanma, kendini dindar zannedenlerin darlanması, gerçekten dindarlaşanların darlanması farklıymış. Nakşibendi yolu böyledir Mehmet'im. Böyledir. İnsanı Rabbil Alemine bağlayan şu zamanda en popüler, yani en kıymetli bir sebeptir Nakşibendilik. Mürşid-i Kamil Mükemmel de aynı. Onun sahibi odur, emanetçisi odur, okulun müdürü o, hastanenin profesörü odur. İşte insan böyle olduğu zaman mürşidi de sever, tarikatını da sever. Anladın? Ama insan kendi nefsinin peşinde esir kaldıkça kendini sever. Hiç unutma, kendini sever. Kaçamaz, bu duygudan kaçamazsın. İnsan kendini sever. Esir insanın özelliği de budur zaten. Onların yalnızlaşması da öyledir. Anladın mı? Onların yalnızlaşması da şeydir, dümendir, şeytanidir, rahmani değildir, unutma. İşte bu din nasihattır. Tamam mı Mehmet'im benim? Haydi bakalım bir otur sigara iç, ondan sonra devam.